Günaydın arkadaşlar. Yayla Vlog'a hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi arabalara gidiyoruz ama evden erken çıktığımız için makyaj yapamadım. Hello. Günaydın.
Çok değerli uykumdan uyandırıldım.
Siz makyaj yaptın mı? Ben yapamadım, yetişemedim. Ama yanıma aldım. <laughs> Günaydınızı aldık. Günaydın.
Yap bakayım.
Arkadaşlar arabaya biniyoruz. Bir taraf buraya, bir taraf da şuraya biniyoruz. Bay bay. Ayşe el salla.
İçecek falan.
El salla. El salla Ayşe kameraya.
Tamam.
Bay bay ya.
Bombalar yağar bu şehre seviş. Bana resim yapmış, gördünüz mü?
Ne? Poyraz ne? Instagram'ı mı istiyorsun?
Yo.
Koyuyorum.
Ayşe'ye bak Ayşe'ye.
Teyze hapını tak da az Karadeniz havası verelim.
Ayşe'ye bak Ayşe'ye.
Heh. Bakın bana. Dur klip çekeceğim, bakın şimdi. Bunu kim yaptı?
Kimi yaptım?
Bak hepinizi ünlü ediyorum işte. Gençler bir kamerayı sallar mısınız?
Ben gidiyorum.
Şu öne alayım.
Bir Michael
Amca bir YouTube'a selam. YouTube'a koyacağım ha.
Hayırlı günler.
Hadi gir. Şunlara.
<laughs> Ayşe mö geliyor mö.
Bak arkanda Ayşe. Bak orada.
Ha geliyor.
Gördün mü? Sevelim mi onları Ayşe? Dön. <laughs> Bir poz verir misin?
Şöyle bir
Ben de öyle bir şey aradım. Nereden kaç bunu bizim sağ ol.
Hemen. Şunu Hürrem'in.
Manzarayla bir tane yiyeyim hemen.
005.
Bu benim en sevdiğimdir çünkü bunu kesin anneannem yapmıştır.
Ben hemen oraya dalayım mı? Onu Hatice yenge yapmış.
Biliyor musunuz? Bunları böyle dizdiniz böyle. Kapat ve yiyeceksin şimdi.
Öyküm dümdüz böyle. Özlemedim ama olsun gene gözümüz diye.
Çay kaşığı. Anne an çektim neyse.
Beni çekmedin ki.
Ver bana. Evet. Amca fotoğrafını kaldır amca.
Allah koydum buraya mamaları. Ya çok güneş ya.
Anne gülümse.
Çayı ikinciye demleriz bence ondan.
Yakın zoom.
Ayşe
Bu da biz.
Ekmek mi yersin bir tek?
Ayşe bak. Bak buraya. Ayşe.
Bak yayla tereyağı.
Tövbe tövbe.
Allah buralarda şey yoktur. Hem inek hem de ineğin şeyi yoktur. Demek istemiyorum. <laughs> Buralarda bu. Ay, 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 ay.
Bunun ballarını ye ye. Top oynayalım mı Ayşe? Tamam.
Gülümse. Gülümse.
Ayşe su. Bir dakika.
Ayşe.
Bir dakika alacağım, bekle.
Göle
Bir tane atamıyorum ki sen.
Mi var, tasan mı var? Yolla gelsin çekerim yar. Yalan dünya salla gitsin. Onu
Ya. Çek.
Gitme hey. Kofi kafada okuyacağız. Bitmedi hey.
Hala var. Var mı benimkiler?
Mülteciler.
Yemeyeceğim mi? Sofra bezine önüne dökülen cipsleri topla.
Ayşe dans et.
Ama arabayı biraz bu tarafa dans et.
YouTube kariyerim hakkında ne düşünüyorsunuz?
Dayın olmasa hiç prim yapamaz.
Lütfen öğrencilerine paylaşır mısın?
Ne paylaşayım öğrencilerimle?
Videomu.
Videonu.
<laughs> Konuşamıyorum.
Öğrencilerim beni görse hemen abone olurlar sana. Sol alttan abone tuşuna basın.
Yaşım 45 olmuş da sevsen ne olur.
Ayşe. Pick me.
Dön arkana. Hiçbir şey yok.
Aa! Bana yok. Sakın beni saçım. Saçım. Anne. Hepinizi vururum. Niye? Anne bir... Şu an Hatice yenge durum atıyor bir. Amca az yaptım ama çok. Yağlıyım. Amca kanalıma bir el sallar mısın?
Bak şu çaydanlığın.
Teyze koyacağım ama.
Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Hasretli çektirme Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın. Ne istersen al götür ama.
Arkadaşlar şimdi mangal yapmaya gidiyoruz. Bir el salla. Uzat.
Kaynar suyu başından aşağı dök. Şu an başka bir şey yok.
Tamam. Ab. Ya hep bir fikrimiz. Benden özür mü dileyeceksin?
Ne olmuş?
Benden özür dileyeceksin.
Hasret beni çok seviyorsun değil mi? Bensiz yapamaymışsın.
Benden özür dileyeceksin. Benim Arkadaşlar şu dağın tepesine çıkacağız şimdi. Arkadaşlar şu anda sizler için bakın yılan deliği görüyor musunuz?
Ha, yılan deliği değil ama.
Şey.
Maksimum bir böcek yani.
Ha bu böcek mi? Haydi haydi.
Oğlum onu bilerek açıyorlar.
Koş koş.
<laughs> Yürümek gidiyorum. Ayşe böyle uyumuş. <laughs> 2 saattir onun kalkmasını bekliyorduk. El sağlık. Ayşe, YouTube'u seviyorsan parmak kaldır. Bir dakika. Geliyor geliyor. Havalı geliyor. Hadi oyna. Ne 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 ne. Arkadaşlar aşkımı göstereyim size. Bakın. El salla Ayşe.
Babasının aşkı bu.
Ayşe. El salla.
Ayşe ben kimim?
Arkadaşlar mesela yıllar sonra şu adamı seven biri doğdu.
kimim? Ben kimim?
Kanka başka yeri çekiyorsun.
Öpücük at. Ayşe böyle yap böyle.
Gözlükleri de çıkaralım bir de öyle çekin.
Vloguma bir el sallar mısın? Vloguma bir el sallar mısın? Ya.
Tehlikeye atmayın.
Hadi hasret.
Senin telefonun nerede?
Dayı bir hello yap kamerama.
Selam. Ne haber gençler? Tavsiye veriyorum size. Gençliğiniz ölmüş. Üstüne bir sigara iç.
Gel Sevgi. Açık
Uyandı.
Evet arkadaşlar mangalımız. Mangalı beğendim mi? Söyle.
Bak tünele girdik. Gördün mü?
Görüşürüz der misin dayı?
Çok güzel bir gündü. Hep yandık abre bakalım.
Güzel gün olma sebebi beğendim değil mi?
Hayır. Gel.
Yenge bugünkü vlogum hakkında bir yorum yapar mısın? Ama çok kötü. Sen her haline güzelsin.
Güzeldi. Herkes yandı, biz yanmadık.
Bir de kendisine bir de Ayşe'ye güneş kremi sürünce.
Ben sürdüm sadece kulaklarına.
Videoma bir el sallar mısınız? Amca videoma el salla. Kapatıyoruz.
Kapat kapat. Görünmeyeyim. Görünmeyeyim.
Hadi görüşürüz. <laughs>